Oo, iki takım falan var.
Bence maviyi alalım.
Altı. Bence de mi?
Tamamdır.
Bir takım buraya inecek.
Şu tarafa da yine var.
Buraya iner.
Silah yok valla.
Ben Allah harbiden mi? Hı.
Kar buldum şunlardan.
Aladım. Hani ses mi?
Bu hangarlar
556 yok mu?
56 burada var. Beril var. İstiyorsan yer 62 bırakayım mı sana?
Beril. Beril alacağım bir dakika.
Tamam o zaman buraya bıraktım ben 100 tane daha. Sen bana 556 getir.
Tamam getiriyorum.
Level 4 oynayacağım. Eyvallah. Hani bunlar hiç şey yapmıyor.
Burada da var.
Sollu mu oynasak ne yapsak?
Bir şey yok ya.
Sana mı attı o?
Yok şu karşı. Canı çok az. Canı çok az. Oha hile bu.
Hadi ne yapıyorsun lan?
Direkt HS yedim ya. Bütün mermileri HS yedim. Bak şey yememişim bile. Onu öldür direkt. Direkt öldür.
Direkt öldü zaten. Tek girmiş adam.
Tek mi girmiş öyle?
Squad girik. Nasıl vuruyor lan bir? <laughs> Oha 6 tane kit almış. Hızlı çekim şarjör var.
Alırım.
<clears throat> 4x 4x charger smoke gerek yok. Dikey bıraktım buraya bir tane.
Diğer lavuklar nerede?
Yok ya. İkiye de aldım.
Diğer lavuklar sol taraftalar onlar ya. Şu tarafta bir yerden sesleri geliyor. Adam sırf 7.62 oynuyor ya, tek silah. M24 var buralarda. 7.62'nin içine kramp mı girdi lan?
Az önce
Ama 7.62 diyorum 5.56.
gören var mı onları?
Lan bunlar nerede? Adam çağırıyor.
Aha.
Sola geçti.
Canı çok az. Hop.
Bir yerden kar yedim. Gördüm seni. Şunun arkasında.
Az siktir. Burada burada burada.
Bitirme.
Şurada.
Adamı baygın.
Şurada
Flash attı. Rushlıyor. Çok iyisin.
iki kişi kaldılar abi.
Sanırım. İki baygın var burada yatıyor.
Çağırdığı adam gelişi olabilir mi? Doğmuş olabilir mi?
Bitmediyse dolmuştur. Burada 3 kişi değiller miydi?
O doğmuş olabilir.
Değil mi? Bence de.
Süre 2 dakikaya yakın. O zaman arabayı alalım, patlatalım bunları.
Evet, çiplerini alalım. Diğeri nerede vurdunuz?
Diğerini nerede harbiden?
Abi burada bir tane daha var. Bir kişi alsın. Herkes takip edilmez.
Fark etmez. Bana verin istiyorsanız.
Ben hiç almadım.
Coinleri var mıydı bu elemanlar?
Havan da yok. Çanta da yok.
Oha, saklanma yerine bak. Ama buraya bir bomba atılsa var biter.
Bir tane patlatılacak, bir tane de patlatılmayacak bir araba lazım bize.
Yelek görürseniz işaretlerseniz ama. Benim yelek pert.
Garaj var mıydı burada?
Hatırlamıyorum onu.
Aha şurada var mı?
Ya burada 2 var.
Adamlar bana çok sövecek.
Başkan gidek. İkinci bir araba bulak. Öyle patlatırız.
Aynen öyle.
Bakın.
Yelek bakıyorum birader valla. Yelek işaretledin mi?
İşaretledim.
Ha, görmedim.
Bir seviye.
Bir seviye mi?
İkinci seviye.
Ha buldum gerçi şurada varmış.
6 bulamadım ya.
6 şurada vardı ya. Yanlış hatırlamıyorsam.
Hadi bakayım.
Yok şöyle. Tamam boş ver ya. Buluruz. Hadi gidelim artık.
Aynen onu buluruz bir şey. Geliyorum ben hemen size. Sürün.
Aa önde araba gidiyor.
Tamam şunu alayım ya, patlatak şunu. Hadi at içine patlatak diyor.
Öyle yapacağım.
Hepsi sende mi?
Bende hepsi.
Hı.
Patlat.
Bak.
<laughs>
Hayırlı uğurlu olsun.
Hadi gelirsin artık. Ha, bizim 4 yaşıyormuş.
Aa.
Yeni fark ettim. Hiç ses de çıkmıyor.
Ben daha yeni fark ettim valla.
Araçlara zarar vermeyelim.
Kim veriyor zararı ya? Ben ayakta öyle şeyler yapmam. Koca yere giremedi ya. Oha ya.
Aa,
Kör gözüm.
aha adam var.
Lan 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 lan. Sıkın sıkı sık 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 sık. Hücum Allah Allah Allah.
Güzel.
Sık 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 sık. Sık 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 sık. Araba sık. Aslanlarım benim ha. Helal be size.
Hakkını verdik.
Helal be size.
Oğlum yemek yemedim lan.
<laughs> Adamın boğazına distiniz hemen ya.
KNT susturucu falan var. <laughs>
Ne güzel arabada geziyor.
<laughs>
Şimdi 6 var mı sizde?
Allah'ım.
Hepinizde 4 mü var amına koyayım?
Var var, bende altı var.
Ha burada varmış. Buldum.
Coin yok mu bu lavuklarda? 600 coin'i varmış adamın. Sizde kaç var?
Bende hiçbir yok.
Ben hiç yok.
Ne güzel zırhlı söker. Yemeğimi yerdim.
3x varmış. Niye de varız?
Ben arabaya bin yemeğini yemeye devam et.
<laughs>
Bir şey olursa çağırırız biz. <laughs> Hadi gidelim.
Geldim.
Araçlar çalışmaz ki.
Çalışmıyor yani. Bekleyeceğiz biraz.
Biraz bekleyek. Ondan sonra da arabası devam edilmez.
Ben de oyunun sesi kısıktı ya. Arabanın sesini alamadım bile. Adam var lan ta karşıda. Şu orada.
Nereye işaretliyor?
Altta adam var. Burada bir yerdeydi.
Diğeri de salak, halen arabadan M24 basmaya çalışıyor.
El ayağına dolaştı çocuğun.
Evlerden birine çöreklensek ne güzel olur, şöyle çöksek.
Ara tank geliyor. Zırhlı.
Lan dayı.
Tarayın tarayın patlat.
Dur ben onlardan değiliz. Biz onlardan değiliz.
Baba kim sıkıyor?
Takipleyim lan. Duracaklar duracaklar duracaklar.
Böyle de araba sürülmez ya. Böyle de araba sürülmez.
Siktir git ya.
Başka araba da atıyorum.
Ne yapıyorsun lan oradan abi? Buyur.
Ne yaptığını gösterdi.
Arabalar patlatmayalım. Ben de tamirci var.
Babayın kemiğine. Öyle mi sıkılır? 4 numara gitme lan.
Kafasını var ya.
Niye öyle bir şey yaptın?
Bir kişi bari koşmaya çalış. Oy!
Oy. Lan var ya ben vuruyordum sen vurdun.
Nerede düştü? Helal.
Adam tepe sıkıyor.
Üst taraf atıyor.
Arkadan sızmasınlar abi bize.
Bunlar şurada hacı biri.
Kaç kişi kaldı ya bunlar?
Hiç bilmiyorum ki vallahi.
Alana gelecek bu imden, sıkıntı yok.
Ha. Bekleyeceğiz.
Araba çektiniz değil mi bizim tamam iyi patlatalım.
Valla benim sağ üstte var.
Gerek yok.
Şuradan bir yerden atıyorlar ama. Ulan o zırhlı araba hala yaşıyor mu?
Tamir kiti var bende. Aa gidiyorlar gidiyorlar gidiyor.
Hareket ediyor. Yok gitmedi.
Bastım amına.
Şu pencerede biri.
Yeter artık.
Şu kanalları kapatayım da geleyim.
Oğlum nasıl vuruyor bunlar böyle ya?
Piç.
Gel başkan içeriye bomba.
İyi gidelim abi. Yani. Açık oldu, açık oldu.
Ananı sikeyim.
Senin sakallar kıyamış ha.
Abi.
<laughs>
Profesör iş başında.
Heh.
Alan girmiş onda.
Hadi doğa şeyin ağacın arkası.
Hızına sıçtı. Şeyler alana mı düştü? Ne yaptılar? Evdekiler.
Bizim arkadaşın çipini alıyorum ben yolda.
Al.
Kullanabileceğiz mi? Var mı ya?
Geliyor geliyor onlar.
556 kalmadı artık var ya.
Soldan atıyor bana sol. Can basıp bizim adamı kaldır.
Siktir.
Asist ya.
Yukarıda pembe smoke var.
Ondan bir kişi al. Bayılacağım.
Araç. Alamıyoruz biz bu aracı.
Hadi gidelim ya.
Hadi görüşürüz abi.
Geliyorum aga hemen.
62 var mı?
762 şurada vardı biraz da.
Arkadaşlar aşama 5.
Bakalım sana
Şu evde vardı da.
Nerede?
Evin balkonunda olacaktı hacı abi ya. 5 saniyemiz var.
Hadi gidelim ya.
Geldim.
Tam ilerle sen balkondan atacağım ben. Gel. Al beni. Al beni de al.
Gel bin bin.
Hoca istiyorum. Deli reis nereye gelecek şimdi?
Şurada birileri var.
Çukurun birini alak hemen.
Şurası nasıl?
Aa dur dur buraya dur.
Tamam bakacağım da.
Alan. Çok güzel.
Alanda de değil işte, alan değil de şurası.
Gayet güzel.
Şurası güzel.
Arabayı
Arkamızdaki kayada adamlar. Kişi gördüm en az.
Gördüm şurada. Dur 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 dur. Ağzına sıçtım işte ya. Fazla kit var mı?
3 tane var.
Bir tane atsana.
Kaya 3. Helal nereye dalıyor?
Orospu çocukları. Arkadan bize pusacaklar değil mi?
Şurada da. Buradan çıkmayın, şuraya
Lan bana iki tane alabilirsiniz abi.
yukarıya çıkmayın ölürsün.
Dur ağzına sıçtıklarım dur. Sırayla hepinize gireceğim, bekleyin.
Geldim burada.
Arkadaş. Ne istiyorsunuz siz benden?
Gel gel söyle.
Gelen vuruyor, giden vuruyor.
Mavi markında adam.
Hüseyin al al.
Ha?
Al.
Eyvallah, sağ ol. Ya şu sol tarafa baksanıza, ben şu sağ tarafa almam lazım.
Enerjin var mı?
Var var, enerjim var. Ağzına sıçtım. Bir saattir uğraştırıyorum beni.
Aa! İki tane M24
Şurada koşuyorlar bak. Alan geldi lan.
lan geldi onlara. Bize de gelmiş.
Üçgende bir adam.
Bu baygın. Tamam, alıyorum ben onu da. Tamam, aldım onu da. Aa, gir alana. Bir gıç kadarlık yer aç lan.
<laughs> Gel gel gel. Yat.
<laughs> Hacı drop tarafında var. Bir de şu tarafta birini gördüm.
4 7. Bir kişi tek. Yok biz 4 müyüz lan? Ben gene unuttum.
2 dakikada matematiği unuttum.
<laughs> 4.
<laughs>
3 kişi kaldı beyler.
Gördüm.
Gördüm.
Kaya mı attı?
Bir de şurada. Biri kayada. Biri de burada arabanın arkasında. Çok iyi.
Kaya
Kaya mı düştü?
yavaştan 2 kişi kaldı.
Ha, yeşilde bak biri.
Drop'ta ne var ya?
Bu taraftaki açılıyor. Bu taraftaki açılıyor. 3 önünde birisi var. Droplu.
Aa, burada araba. Yedi bir tane senden. Bomba falan varsa atın. Alan dışı kaldı ibne. Aa, basıyor basıyor.
E işte bu kadar.
Siktir.
İnsiz ya.
<laughs>